Bugün Crital Strike diye bir oyun oynayacağız. Hemen şimdi oyuna geçelim. Savaşa basalım. Takım ölüm maçı, silah yarışı etkinliği oynayalım. Ha bu şey yok, onu harcamayalım arkadaşlar. Biz takım ölüm maçı oynayalım. Savaşalım. Yükseltmek için paramız yok o kadar. Savaşıyoruz. Ben bu oyunu bayağı bir sevdim yani, oynadım. Güzel bir oyun. Yüklemek isteyenlere ismi Crital Strike. Bu arada yanımda İdil var. İdil, konuşabilirsin.
Merhaba. Merhaba.
Şimdi oynuyoruz.
Ben de yeni oyun yüklüyorum.
İdil de telefonla oynuyor. Şimdi başlayalım.
Size iyi videolar.
Aa arkadaşlar bakın, burası Crital Strike'ın. Bakın gerçek burası Antalya bildiğiniz. İçeri bir tane bomba attım arkadaşlar.
Çek.
Arkadaşlar hepsini vuruyorum. Tamam, bir tane can basalım kendimize hemen. Çok iyi. Vurdum vurdum. Ah be, canımız bitti. Temel sağlık kiti kullanacağız canımız bittiğinde. Gidiyorum. Şimdi yukarı çıkacağım. Yukarıda birileri varsa hemen bakalım. Burada birisi yok. Aşağı atlayayım arkadaşlar.
Aslında canım gidiyor.
Ölmesi lazım. Zor ölüyor bu arada. Mermi değiştir diyor. Hemen değiştirdik mermimizi de. Arkadaşlar bu arada bu videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi devam edelim. Şuradan birisi sıkıyor ama ben mutfaktan devam edeceğim.
Hı.
Allah! Önümde.
Ödümü patlattı.
Of, arkadan iki kişi geldi arkadaşlar, sıkıştırdı beni. Devam ediyoruz. Şimdi atlayalım. Abi kim öldürdü seni? Gel gel gel. Gel bana, gel bana, gel bana.
Ölmüyor ya. Abi iki kişi beni sıkıştırıyor arkadaşlar. Geliyor vuruyorlar beni. Hep aynı yerden başlatıyordu. Buradan çıkamıyoruz mu? Çıkıyoruz buradan da. Çıkalım madem. Bir şey buraya vuruyor ama anlamadım. Kapı açılmıyormuş. Neyse biz içeri girelim de biraz öldürelim, takıma puan katalım. Bir de uzun sürüyor yani bu kadar
Bıçak.
bir 5 dakika falan. Yani bir silah oyunu kadar uzun sürmese de normalde bence uzun yani. Yani telefon oyununa göre uzun. Bakın arabalar bile yani markalı. Renault, Ford. Yani çok güzel bir oyun yani. Burada hemen. Ben bu oyunu eskiden de oynuyordum arkadaşlar. Şimdi ben şunu sevmedim. Kendimiz vurunca daha eğlenceli oluyor ya. O yüzden ben onu biraz sevmedim. Ama yani güzel yine. Hemen. Aa güzel. Pompalı puan al. Oo, çok iyi. Tamam. Toplayalım. Arkadaşlar şimdi bundan bir maç daha oynamayacağım. Çünkü size başka bir oyun sürprizim var. Herkesin sevdiği bir oyun. Bilmiyorum, bazı kişiler sevmiyor ama hemen onu oynayacağım sizinle. Teklifi kaybedelim. Tamam, şimdi oyundan çıkalım. Tekrar savaşa başlayacağız. Şimdi çıktık. Şurada bir tane bir oyun var. Basıyorum. Ekran açılınca anlarsınız. Yazıdan da anlamış olabilirsiniz. Şimdi devam ediyoruz. Birkaç et. Tamam, gerek yok buna. Şimdi açılmasını bekliyoruz ve açıldı. Şimdi bir tane saklambaç oynayalım. Sonra da şu Easy Obby oynarız, parkuru.
Şimdi şu Hide and Seek'i bir oynayalım.
Keşke Roblox'um olsaydı da ben de oynayayım.
Orada İdil'in Roblox hesabını çalmışlar.
7 7 7 Roblox çalmadılar. Babamın telefonunu istediler.
Evet, babası işten ayrıldığı için.
Babamın şimdi telefonda Roblox var yalnız. Arkadaşlık isteğimiz var.
Tamam, şimdi açılıyor oyunumuz. Oynayalım. Sonra onu oynayalım. Sonra videomuzu güzel bir şekilde kapatalım. Şimdi devam ediyoruz. Başladı. Başlayamadı. Çünkü şu an başka bir oyun. Kaç dakika kalmış ki göremiyorum da. Git takılmış.
Evet.
Anlamadım ya.
Ne yaptın?
Başladık. Neresi burası ya? Aa, ben it oldum. Şansa bak.
Dur. Olmadın ki bu.
Aa, ben olmamışım ya. Bir dakika, ben şu an arkadaşlar takıldığı için bu oyunu oynamayacağım. Zamanımızdan boşuna harcıyoruz.
Ay.
Özür dilerim ama yani kasıyor. Oynayamıyoruz. Tamam, o şey oynayalım. Parkur oyununu. Şimdi şu Easy Obby'yi girelim. Hemen oynaya basalım. Şimdi başlıyoruz. Başladı. Çok kolay yani. Buranın da taktikleri var. Şöyle hop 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 hop. Şöyle 2 dakikada geçiyorsunuz. Zaten burası bebek işidir. Herkes bilir. Hemen çıkalım şuraya. Çıktık. Şimdi uçalım. Hop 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 hoppa. Hadi geçtik. Kırmızı olmadı.
Sarı.
Sarı da olmadı. Allah Allah.
Sarı.
Sarı oldu.
Mavi. Ay pardon.
Yeşil de oldu.
Anne bu kadar çok.
Benim kırmızı bence. Yok kırmızı değil, sarı mı? Evet sarı. Yeşil. Mavi. Kırmızı. Tamam geçtik. Zorlu görevde geçtik. Allah. Çok hızlı gittik. Hemen. Allah. Biraz zor yani parkur. Çünkü yani gerçek hayatta olmadığımız için biraz zor. Gerçek hayatta olsak zaten daha kolay oynarız. Şimdi devam edelim. Bir dakika yönümü ayarlayayım. Heh, tamam. Burasında çok denge istiyor arkadaşlar. Of. En son düşünce çok sinir oluyorum. Heh, geçtim hele şükür.
Aa, kostümü şapka giyince çok zor oluyor.
Arkadaşlar zıplamayacağım. Bakın taktiğimi izleyin. Taktiğimi izleyin dedim. <laughs> Düştüm ama. Uf, tamam zıplaya zıplaya geçeceğiz mecbur artık. Düştük yine. Abi biraz zor ya. Geçtik. Geçtik düştük. Burayı İdil'e bırakayım istersen. İdil oynamak ister misin?
Oynamak isterim tabii ki de zevkle. Kaç yıldır Roblox oynamıyorsa.
Tamam İdil'e vereyim. İdil oyna bakalım.
Alayım.
İdil oynuyor şu an arkadaşlar. Düştü. Allah Allah. Niye böyle oldu bu?
Ben oynayınca oldu herhalde.
Ver bakayım ben. Hemen şimdi. Of of. Olmadı olmadı olmadı. Çıkalım arkadaşlar, yani yapacak bir şey yok.
Ne?
İlk kapıyı kapatsana, biraz ses geliyor.
Her şeyi ben yapıyorum. Niye?
Şimdi başka bir oyun oynayacağım arkadaşlar. Zaten biraz da ya da oynamayayım. Videonun sonuna geldim. Videonun sonuna geldim. Ve kanalıma abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz. Herkese görüşürüz ve bye.